Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ahmet Muhsin'i bir saniye. Ahmet Muhsin'e araba sürmeyi öğreteceğiz. Evet, Ahmet Muhsin. Arkadaşlar, normalde bu iç kamerada. Ancak böyle bir bug yaparak bakın. Bu emoji yerine basarak şurada fotoğraf albümüme basarak artık dıştan da oynayabiliyoruz. Evet, Ahmet Muhsin'in arabası tabii ki de olmazsa olmaz. Acıların da acıları. Olan Toros Reis geliyor arkadaşlar. Ahmet Muhsin sağına bak. Pardon. Evet, sağına bak. Bakıyorsun değil mi? Aferin. Aferin de senin ben kafana sıkayım. Ya. Evet arkadaşlar, Ahmet Muhsin hızlı başlıyor. Evet, Ahmet Muhsin bayağı basıyor. Kaçla gidiyor? Yüzde maşallah. Nazar değmesin. Nazar değdi. Allah Allah abicim de teyzem bacım bir dur. Allah. Ahmet Muhsin arkadaşlar ara Allah lan bir dur. Ya bugün yoğun bir kalabalık var. Tek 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 tek. Vallahi kesmek zorundayım. Eyvallah. Arkadaşlar Ahmet Muhsin kaza %100 gerçek. Ahmet Muhsin kaza %100 gerçek. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin. Evet, Ahmet Muhsin kaza %100 gerçek arkadaşlar. Burada Ahmet Muhsin'in 3 tane aracı var. Bir Toros Reis. Toros. Alırsın Toros, olursun Toros. Olursun Toros. Toros. 12 kişi biniyor. Toros arkadaşlar. Bir de Toros'un şöyle bir lafı var. Toros. Toros, Moros, dağlar, Lan.
Our vehicle is smoking.
Ahmet Muhsin %100 gerçek kaza real. Ana ona bug yaptım. Bir saniye. Normalde bunun böyle olmaması gerekiyor da. Lan bug yaptım harbi lan. Evet, ikinci olarak Ahmet Muhsin'in arabası motor.
Ne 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 ne. Her köylünün bir motoru olması lazımdır. Da Ahmet Muhsin senin süreceğin motorun ben. Evet, Ahmet Muhsin aralardan geçiyor Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin oradan gitti Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin gidiyor. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin gidiyor arkadaşlar. Bildiğiniz bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Bir de yok ön kaldır da ön kaldır. Ahmet Muhsin. Neyse biraz böyle makas ata ata gidelim. Şuradan girer miyiz? Giremeyiz de. Şuradan girer miyiz? Oy şuradan. Hayır kafa. Lan lan motor gitti motor. Motor gel buraya motor. Sana ihtiyacımız var motor. Allah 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 Allah. Ya arkama bakayım der. Allah Allah. Ön kaldırarak gidiyor Ahmet Muhsin az önce. Evet, sakalını görüyorsunuz arkadaşlar. Gidiyoruz baya. Ve geldik arkadaşlar. Ahmet Muhsin'in son aracı olan ve köylü UAZ. Dur, ama bu değil. Üstü açık olan değil tabii ki de. O kapalı olan. Çünkü Ahmet Muhsin köylü olduğu için ve köylü olduğu için güçlü bir arabaya ve geniş iç tasarımlı bir arabaya ihtiyacı var. O da UAZ. Arkadaşlar UAZ'dan böyle makas ata ata gideceğiz de. Trafik az önce yoğundu. Niye şimdi böyle tık kaldı? Allah. Trafik az önce yani ilk Toros'layken yoğundu. Niye şimdi böyle yani fıslandı? Fıs yaptı herhalde. Allah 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 Allah. Ya oğlum ya. Böyle fazla trafik olsun da fazla makas atalım. Da. Ya zaten Allah. Böyle kalkalım. Heh artık yani oğlum yani fazla olsun dedik de yani fazla olsun evet, böyle makas atalım. <coughs> Böyle makas makas Allah senin belan. Küfür etmeyeceğim. Sakin. Sakin. Dolmuş. Ben geçeyim şuradan dolmuş. Dolmuş reis. Dolmuş. İkide bir para alırsın ya. Bak yaptığım bir şey yok zaten de. Allah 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 Allah. Drift atıyoruz, drift atıyoruz, drift atıyoruz. Nasıl bir... Allah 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 Allah. Topla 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 topla. Topladık. Ana ben böyle gideceğim ya. Daha keyifli oluyor. Allah.
Evet, bitti arkadaşlar. Allah, arkada ne yapıyoruz biz ya? Gidiyoruz arkadaşlar biz şu anda. Hadi. Kaza yaptık, evet. Arkadaşlar, böyle bir kısa video yapalım dedik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok seviniriz. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.